Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 5 Ağustos 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarındaki bu haftaki videolarımızı çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, kesim fiyatlarımız geçen haftayla aynı durumda. Dana kesim fiyatları 290 lira, düve kesim fiyatları 270 lira, inek kesim fiyatları da 260 lira olarak bölgemizde devam etmekte. Elimizden geldiği kadar Çorum Hayvan Pazarı, Sungurlu Hayvan Pazarı videolarıyla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyoruz. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizler için çekimlerimize ara vermeden devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Yakışıklı tosunlar sizin mi?
Evet abi.
Ne istiyorsunuz bunlara?
105'e.
105'er istiyorsunuz. 3 adet tosun, simental tosun. 105'er istiyorsunuz. İnek kimin?
Ne şu abi telefon.
İnek o abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Ne istiyoruz bu buzağa?
Buna 40 lira diyorum abi.
40 lira diyoruz. Dişi buzağı. Kaç aylık abi bu?
Benim değil abi, arkadaşım.
Arkadaşın. Bunların fiyatlarını alabilir miyiz?
130 şu. Ona da 130 diyoruz. O 6 aylık hamile, bu da buzağlı.
Bu erkek buzağılı. Buzağısı da büyük.
Evet.
130 diyoruz.
Daha yüklü.
Gene yüklü. 130 diyoruz. Süt durumu var mı?
Abi 15 kilo sütü var.
15 kilo sütü var. 130 diyorlar. Simentale de 6 aylık gebe olduğunu söylüyor. 6 aylık gebe değil mi? Kaçıncıya gebe abi?
Üçüncü.
Üçüncüye gebe. Şu anda sağlıyor mu peki?
25 kilo sütü var zaten çantasında.
Evet. Çantası da iyi. 25 kilo sütü var. 6 aylık gebe 130 lira diyorlar. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, burada küçük buzağlar var. Danalar var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bunlar kimin acaba?
Evet.
Gel gel.
Kaliteyi buldun yine çakıyorsun değil mi?
Kimin bunlar arkadaşlar? Ha?
Fiyat versene ya.
Hayırlı işler. Sizin mi bunlar?
Benim babam.
Fiyatlarını alabilir miyiz?
59 lira diyor üst üste 8'ine.
Üst üste 8 tane erkek mi hepsi?
Hepsi de erkek. Hepsi de damızlık.
59 lira diyoruz. Evet, 3'er 4'er aylık. Şurada birkaç tane büyüğü var. 59 lira diyorlar. Üst üste 59 lira diyorlar.
Sen 8'ini birden al ki daha rahat satayım ben. Ondan sonra sen uğraş.
Evet.
Hadi. Fiyatı
Dediğim gibi 50 kişileri alırım.
52'şere verirsen al zaten düşünme.
Sen ne diyorsun, sen ne diyorsun? Bir daha diye
59 lira. 58 lira veririm abi.
Kaç tanesini 59 lira diyoruz?
5 ufak.
5'ini de alsa, 8'ini de alsa öyle. Hadi. Senin dediğin rakamlara alma şansı diyemiyorum abi, veremiyorum. Alacak, üstüne dekmek yazacak, selamünaleyküm. Alacaksın gideceksin. Pazar gezmemiş. Tek tek kapı malı. Öksürük yok, pıskırık yok, hiçbir işi yok. Tertemiz mal. 500 bin lira fazla vermişim önemli değil yani. 10 tane pazar geldikten sonra bu danayı 50'ye veren adam varsa
Evet, bu görmüş olduğumuz
tanıdığın biri varsa de ki Bozcalı'nın danası nasıl derler.
danalara 58 lira olur diyorlar.
Ömer abi 72 lira sana.
Söyleyin ben veririm.
52'şer lira veriyorum 5.
Şöyle gördüğümüz zaman bunu sorduk değil mi? 72 lira diyor.
Fiyat vermiyorsunuz ki, söylüyorum ben. Aha 58 50 lira hepsi.
55 lira de hadi. Şöyle 55 lira de.
Bereket versin.
55 lira ya.
Ha, tutun hele tutun, ben bir şey diyeceğim. Buradan atacağım. Bana ne ya?
Şöyle 55 lira de Ömer abi.
55 lira yapsak çıkabiliyor mu? Üst üste üstünde abi. Ha bu 5'ini alıyorsa o zaman belki bir nebze kafama yatıyor. Ama şöyle aldığımızda zarar ediyor. Hele gidelim bakalım.
Yapak mı 55 lira ya? La bir dur la. Bana 5 kuruş bak getirin.
Sabahın pazarlığı iyi olur bak. Hazır müşteriyi kaçırma. Pazarlığınızı da çekmiş olayım ben de.
Hacı abi yağlı müşteri.
Yağlı müşteri.
Tamam, pazarlığınızı çekmiş olayım.
De ya. Pazarın ağasını yakaladı.
Hadi.
Söyle Hacı abi. Seni dinliyorum. Söyle. Ne söyleyeyim? Hep ben söyleyeyim.
55.
Sen bir şey söyle.
55 de.
Deme şansım yok.
De baba 55 diyeceğim.
Verme şansım da yok. 55'e.
55.
Hepsine mi diyorum?
Hepsine 55. De. De baba.
Alayım de Hacı abi.
Hacı abi alayım da Allah'ını seversen şuna 68 erkek veriyor, vermiyorum ya, gözünü seveyim ya. 68'de içinden çıkar. Onun yanındaki onu 62'ye vermiyorum ben ya. Aha onu, aha onu.
Evet, bunu 62'ye vermediğini söylüyor. Bunlara da 68 veriyorlar diyor arkadaş. 68'e vermiyorum diyor.
Etmeyeceğini bilsem.
Pazar olsun abi, gel baba.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Pazar olsun.
Allah'ını seveyim. Kurtarsa var ya.
Kaç lira olacak abi? Hacı abi kaç lira olacak?
Ne istiyoruz buna hocam?
Buna 38 istiyor hocam ben.
38 diyor. Dişi mi erkek mi?
Erkek.
Erkek 38 istiyorsunuz.
Evet.
Devamı var mı?
Ne abi?
Başka var mı burada?
Başka abi bunlar hep bizim böyle sırasıyla.
O zaman fiyatlarını alabilir miyiz?
Düvelere 68'er istiyor.
Düvele.
İne 66 istiyor.
Evet, bu yine 66 istiyorlar.
Danalar var 3 tane 55'er istiyor.
İnek kısır inek değil mi?
Ama yalnız ayırmam ben.
Geç bakayım. Düvelere 68'er diyoruz.
Evet, düveler 68'er. Danaların üçü 55'er.
Evet, burada görmüş olduğumuz danalara da 55'er istiyorlar üçüne. Düvelerde mantofon düve 68'er istiyorlar. Bunlar buzağı yapmış mı, boş mu?
Buzağı yapmamış, boş.
Boş ham düve 68'er istiyoruz dediler. Haydi bakayım, yürü bakalım. 38'lik yürü bakalım.
Yürü lan.
Hayırlı işler, buna fiyat verdiler mi peki? Kaç aylık ya da o?
Yok, buna daha fiyat veren.
Kaç aylık o?
O 8 aylık falan.
8 aylık mantofon melezi 38 istiyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Hala.
55 liradan bunu 36'ya verir mi?
1 lira çalıyor.
La gitti yaylaya değmez lan o halde bir yere gitti tabii.
Neye çeliyor? 39'dan bir şey 40'tan 1 lira 40 olur dedim ben ona.
Abi
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun.
He?
vallahi dönsün bu diye her yerde de 40 lirayı diyor kardeş.
Ha dönsün dönmesin. Hani ediyor zaten ben. Yani sen istedin diye yapıyorum.
Ya adam vallahi bir ortağım ne eder? 3 lira bir şey diyor. Ben kırmayı istemiyorum. O diyor 40 lira zaten ediyor. Şunu 55'e kendim aldım abi. O zaman biz de kırmış abi.
Bir de kurban da bir ayda kurtarmıyor.
O kurban olur o. Bayram gün doğmadı, bulmadı ya her ha var ha. O diyor kurban olur, kendi koyumdan aldım ben.
1 lira kaldı. Kaç alıyorsun sen?
Nasıl yapıyor biliyor musun?
Nasıl yapıyor?
36 lira malın.
Yok abi.
Ya dur.
Yok abi olmuyor. Uğraş.
Niye 39 önce 36'ya niye olmuyor?
Abi ben sana 40 kesildi dedim. Ha, Miyancı dedi ki bir...
Pazarlık kabap da.
Ne la? Lan şu Fehmi'yi çek etme. Bundan ne varsa.
Merhaba, hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar.
Sanmıyorum ben.
Abi o diyor zaten 40 lira.
La konuşma gale her.
Her yer 40 lira. Satarım abi, daha şimdi gelir, daha malı indirmedi.
Bu düvelere ne istiyoruz abi?
Ne yaptınız, olmadı mı?
Aha ya şunlar kaç lira bunlar 40 lira ya.
Bu adama bu düveyi verelim.
Evet, bu düvelere de 40 lira istiyorlar.
Adam tamam da şunu diye pahalıya almış bak.
Açık konuş.
Olmayanını aldım diye ne diyorsun? Abi bu adama çeliyor. Ben çelmiyorum bak. Açık da konuşuyorum.
Benim zararım olsun.
Abi zararın yok.
Senin gözü büyük olan bırak. Ben 12 lira zarar ettim iki taneden de kimseye bir şey demiyorum.
Bu düve zaten ediyor para. Sen götüreceksin değil mi bunu? Kurbanlık alıyorsun. Hiç gözünü dinme. Ben olsam bunu içemem.
Buraya 40 lira her yerde.
Vallahi para değil 39 lira. Hayır gördüm.
40 lira abi madem ettim.
Ne? Ya 1 lira çeldik.
Al baba. O diyor 40 lira her dakika ediyor. Ben şunları 30 lira kaçar abi.
Sana ben işini yapıyorum. He?
Evet.
Sen durgun diye alıyorsan götür.
Düveye 40 lira dediler ama
Hangi sıra pazarı? Vallahi şerefsiz pahalı değil.
buna pazarlık.
Şu kimin? Küçüğünü aldım ya.
Onlar da aynı vatandaşın.
Ona 53 istiyor. Şey 58 lira.
Evet, bunların fiyatını alamadık. Sahibi başından ayrıldı çünkü. Bakalım şurada. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı sabahlar. Pazarlık var mı?
Sağ ol Murat abi.
Hayvan sahibi var mı?
Malın sahibi ha şu babayı. Benim abi Murat abi.
Evet, Urludağ'ın
Müşteri çok abi, müşteri çok da fiyat vermiyorlar.
fiyat vermiyorlar.
He.
Abi çekelim o zaman, fiyatlarını alalım. Ne vermiyorlar? Niye vermiyorlar?
Abi şunun 5'i erkek.
Evet.
5 tanesi, 2 tane de dişi var.
5 tane erkek. Ortalama yaşları kaçar aylık bunlar abi?
Abi bunlar 5'er aylık, 6'şer aylık.
5'er 6'şer aylık. Fiyat ne istiyoruz?
3'er aylık. He?
Fiyat ne istiyoruz?
74'er diyorum abi.
74'er diyoruz. Muhtarım alıcı mı, müşteri mi?
Bunlar yaylım malı, yaylım. Ahır malıyla bir olmaz.
Evet.
Dağdan geliyor bu mal.
Dağdan geliyor. Yaylım malı diyoruz. Kaç verdiler? Peki ne veriyorlar? Fiyat veren oldu mu?
67'şer.
67'şer veriyorlar. Başka hayvan var mı senin?
Yok abi yok. Şu dişiler ayrı fiyatı.
O dişiler senin.
Evet benim.
Dişilere ne istiyoruz?
Dişiler 50, 55'er diyorum abi.
Dişiler de yaylım malı. Dağdan geliyor.
Evet.
55'er diyoruz.
Evet.
Bunlara fiyat ne verdiler abi?
Bunlar 50'şer veriyorlar.
Telefon numarası alalım mıyım?
538 973 73 89.
538 973 73 89.
Fehmi Torunurlu da.
Fehmi Torun kardeşimizin Urludağ'dan yaylım danalarını çekiyoruz. Telefon numarasını da paylaştık. İhtiyacı olana her türlü büyükbaş temin edilir diyoruz. Başka yok değil mi?
Her zaman abi, her zaman temin edilir. Devamı gelir yani.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah razı olsun. Fehmi kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. İşiniz rast gelsin. Aldık mı bunu kardeşim?
Fehmi Başkan görüşmek üzere.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı hayvanımız? Yok. Abi selamünaleyküm. Var mı hayvanımız?
Hayvanımız yok, sattık.
Ne sattık?
Daha düğüleri sattık.
Düveleri. Kaçara sattık?
165, 80.
İkisini 165'e sattık. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Selam.
Düveleri sen almışsın.
Memiş aldı.
Bu.
Memiş.
Bunun ikisini 165'e sattık, doğru mu?
He he.
Bunu da 80'e mi sattık?
Bu da 70 lira, 70, 71 lira.
Ya lan git.
71 lira ya.
71 lira. Bunlarda gebelik var mı peki?
Bu boş boş.
Boş.
Memiş aldı. Memiş'i bir şey istiyorlar. Memiş gel buraya.
Danamız kimin? Danamız kimin? Dana kimin?
Nana Memiş'in. Memişler.
Memiş abi.
Çağır çağır Memiş de.
Memiş abi.
Memiş. Seni çağırıyor bak.
Danaya ne istiyoruz?
Lan ya 110 lira diyor ha.
Danaya 110 lira istiyoruz. Yaş durumu nasıl abi?
1,5 yaşında.
1,5 yaşında herhalde 500 kiloya da yakın gelir.
Fazla 550 var.
550 mi var? Fiyat veren oldu mu peki abi?
95 verdiler abi.
95 verdiler.
Biz de 100'e bıraktık, alan olmadı.
Siz de 100'e bıraktınız. Hayırlı işler olsun abi, işiniz rast gelsin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Memiş dayı.
Memiş abim teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hayırlı işler.
Bak Ferhat reklamını yapar ha.
Aldık mı bunları? Kaçar aldık abi? 35'ere aldık. Birini 33'e birini 35'e mi aldık? Evet, görmüş olduğumuz gibi 2-3 aylık. 3 aylık yok herhalde. 2-3 aylık. Selamünaleyküm.
Selam dayı.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Göğüs kontrolü mü yapıyoruz?
Bu süt tankı süt.
Süt tankı. Kaç kilo sütü var abi?
18 kilo sütü var.
18 kilo sütü var. Gebeliği var mı? Yavrusu var mı?
Yok.
Fiyat ne istiyoruz?
Fiyat buna 82 diyor.
82 diyoruz. Pazarlığı da var.
Var.
Başka hayvanımız var mı?
Yok sadece bu var bizim.
Sade bu var. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol dayı.
Hayırlı işler olsun.
Bunu hangi pazardan şeyden görüyor dayı?
Murat Gürgil abi YouTube'dan. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, 82 diyorlar sütte.
Süt tankı süt.
Çok güzel sütü çıkıyor, evet.
Bunu alacaksın, süt banyosu yapacaksın.
Bir göğsü daha kaldı.
Bunu sağmaya almayacaksın. Bunu süt banyosu yapmaya alacaksın.
Evet, göğüslerinde falan herhangi bir sıkıntı yok. Çok güzel sağıyorlar. Buna kaç istedik abi?
Bu 80'e gidiyor dayı.
Fiyat veren oldu mu peki?
Yok.
Fiyat veren olmadı diyorlar. 82 istiyorlar. 82 bin lira fiyatı var. 18 kilo da sütü var. Fiyat veren olmamış. Abiler bu danalar kimin?
Bizim değil dayı, bizim değil.
Memişin, memişin.
Sizin de. Onlardan mı demişsin?
Onlar da memişin. Ha ha. Memiş bu daha sen diyor musun? Memiş gel.
Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bunlar abi?
Bunlar 75'er diyorum abi.
75'er diyoruz. Piyasaya göre biraz uygun diyorsun gibi geldi.
Abi demiş kalacak olsa reklamlarda. Soran yok ki, alan yok.
Yani simental küçüklere göre
Bunlara göre iyi.
onlara göre iyi. Şurada vardı mesela 72 falan diyorlardı. Kaçar aylık bunlar? Herhalde 2025'in kurbanlıkları.
Evet, kurbanlık. Bunlar birer yaşından fazla.
Birer yaşından fazla, canlı da 350'şer kilo gelir mi?
Anca.
350'şer kilo gelir, 75'er bin lira istiyoruz. Fiyat veren oldu mu?
Tek tek veren oldu.
Tek tek fiyat veren,
70, 75 o ara verenler oldu.
tek tek 70 veren oldu ama siz üst üste 5 tanesine 75 diyorsunuz.
60, 65 olan oldu. Evet abi. En son vereceğim para 75'e lira.
75 lira en son vereceğimiz para diyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Bunlar ben.
Evet. Çorum Hayvan Pazarı'ndayız. Çekimlerimize devam ediyoruz.
Azaltacağız abi. Azaltırız ya, kurban oldu.
Selamünaleyküm.
Araba nerede?
Haydi abi.
Hayırlı işler olsun.
Aa gelin abi.
Pazar olsun. İşiniz rast gelsin.
Bir bak gel öbürlerine bak gel.
Aa benim biraderle bakın gelin arabayla.
Bak gel 65'er değil mi bunlara? He?
Ben evdekilere bir baksınlar da 65'e arkandaki abi burada bir bozalım. Bir para verdiler.
Seni her zaman takip ediyoruz ha.
Teşekkür ederim abicim. Desteklerinizi bekliyorum. Ben de her hafta çekimlere geliyorum inşallah.
Şu an bir gidin bakın.
Yalnız bu hafta mal bayağı yükselmeye var ya.
Bu hafta geçen haftaya göre kesim fiyatı düşmemiş.
Öbür bana da bir bakın da.
Bakalım pazara etkisi nasıl olacak?
Şimdi 73 deyip de o paradan sonra bu mala da bakmak şimdi yanlış olur.
Sen şimdi
Bu mala 73 milyar değil.
şu şekildeyken şu şekilde daha vereyim 65'e.
Ver.
Ya sen burayı versene baba, ne yapacaksın evdekini karıştırıyorsun.
Ver.
Sen burayı ver madem öyle.
Ne yaptınız ya?
Ne istiyorlar buraya?
73'er diyor.
Recep abi ne yapıyorsun?
73'er diyoruz. Şöyle danaları bir çekeyim.
Ya sen bırak onu baba, sen burayı bitir, ondan sonra alacağız abim eve götür. Evdekine de bak. Şimdi 65'e ne deyince yani.
Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz danalara 73'er bin lira diyorlar. Bir pazarlık var ama
Hadi gel.
Gel Musa abi.
Bakın gelin hele. Bakın gelin. Mal da burada, pazar da burada.
Hadi gidelim.
Bakın gelin de.
Yer ağa yakın da
Ha şu kavakların olduğu yer.
Tamam gel.
bunlara 73'er bin lira dedik.
Doğru dedik dayı.
Ortalama kaçar aylık bunlar abi?
Bunlar 8-9 aylık.
8-9 aylık, hepsi simental.
Hepsi simental işte, akbaşı da var içinde.
Kaliteli, içinde iki tane akbaşı var.
Evet.
Toplam kaç tane abi?
33 tane abi.
33 tane. 73'er bin lira dedik. Fiyat verdiler mi?
68'er bin lira para veriyorlar.
68'er bin lira. Evet değerli takipçilerimiz, 33 tane bu ayarda. Çoğunluğu simental, içinde birkaç tane akbaş var. Danamız var diyoruz. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
536 850
536 850 0919 telefon numarasından ulaşabiliriz. 73'er bin lira istiyorlar. 33 tane bu şekilde danamız var dediler. İhtiyacı olan telefon numarasından ulaşabilir. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Bunlar sizin mi abi? Bu danalar kimin acaba? Bunlar da mı sizin? Fiyat ne istiyorlar biliyor muyuz?
Onlara 58'er istiyor.
Evet, bu görmüş olduğumuz danalara da 58'er bin lira istiyorlar. Çorum hayvan pazarındayız. Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin. Aldık mı hocam bunu?
Aldık.
Kaç aldık? Hayırlı olsun.
Sağ ol. 42,5.
42,5. Kaç aylık?
5-6 aylık var. 5 ay.
Simental Montofon melezi 42,5'a aldık diyorlar. 5 aylık olduğunu söylüyorlar. Selam aleyküm. Ha geleyim. Selam aleyküm, kolay gelsin. Evet, ne soracaktık? Fiyatını alamadık. Var mı hayvanımız? Selam aleyküm.
Abi iki mal vardı sat.
Sattık. Muhtarım hangilerini sattık? Fiyat 4 taneyi.
4 tane ya abi ha.
Şurada. Fiyat?
390 lira. 390.
Evet, 4 tane görmüş olduğumuz danamız 390 liraya satılmış. Şurada 2 tanesi var. 2 tane de bu 390 liraya satılmış. Hayırlı işler olsun. Teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm abiler. Hayırlı işler. Pazar olsun. İşiniz rast gelsin. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Var mı hayvanımız?
İnekler var. İnek danalarımız,
Danalar var.
Satıldı onlar.
Danaları sattık.
onları sattık diyoruz. İneklerimiz
Şu kısır, şu buzağılı.
kısıra ne istiyoruz abi?
Kısıra 75 diyor.
75 diyoruz. Buzağlı olana, bu buzağı mı onun?
Ha, bu buzağı bunun.
Dişi buzağlı mantofon inek.
Ha.
Buzağısı simental melezi mi?
Melezi.
Ne istiyoruz bunu abi?
105 diyor.
105 istiyoruz. Buzağı da bayağı büyük.
Büyük he.
3 aylık falan var herhalde.
Var.
105 istiyoruz. Fiyat veren oldu mu bunlara?
90 veriyorlar. 85 veriyorlar. 90 veriyorlar.
90 veriyorlar, 85 veriyorlar. Düveler sizin mi?
Yok.
Yok başkasının.
Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, hayırlı işlerin olsun.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah.
Sağ ol, teşekkürler.
Hayırlı işler abicim.
Sağ ol ağam.
Pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol ağam.
Evet, bir adet simental ineğimiz var. Buzağısı da aşı mı bunun? Aşı değil mi? Şöyle güzel bir buzağısı var aşıdan. Sakin. Sakin, bir şey demiyorum. Erkek buzağımız var. Kaçıncı buzağısıdır bu abi tahminen?
Tahminen 3 veya 4.
3 veya 4. Ne istiyoruz?
130 diyor. Onlar da 15 lira verdiler. Biz de kurtulamıyor, veremiyor.
115 verdiler.
Aynen öyle.
115 verdiler. Biz de 130 diyoruz diyor abim. Sütü ne durumda?
İyi.
Sütü de 10-15 kilo var gibi.
He var.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Danalar kimin acaba arkadaşlar? Danalar senin mi? Bir tek o var. Geliyorum abi. Senin yanına da geliyorum. Kardeşim maşallah kaç aylık bu? 13 aylık. Damızlık. Fiyat ne istiyoruz? 120 diyoruz. Kıvırcık simental. 13 aylık bir adet dana 120 bin lira isteniyor. Hayırlı satışlar diliyorum. Fiyat verdiler mi? Ne verdiler abi? 110 lira verdiler. Teşekkür ederim. Kolay gelsin abicim. Evet, burada görmüş olduğumuz danalarımız. Kaçar aylık bunlar abi?
Birer buçukluk.
1,5 yaşında. Maşallah. Bunlar besi kendinizin malı mı?
Aldık.
Aldınız. Kaçar kilo geliyor bunlar?
700 ne geliyor? 650, 700.
650-700 kilo. Şu özellikle de 650 kilo,
İyi Yok, 680 kilo geldi bu.
680 kilo mu geldi maşallah. Ve 1,5 yaşında mı bu? Bak hani iyi bakmış. Helal olsun maşallah. Bunlar da 650 kilo falan gelir.
Evet, evet.
Şu 3 tanesine fiyat ne istiyoruz?
3 lira değil, toplu bir 8.
8 tane var.
Evet. 110'ar diyor.
110'ar istiyoruz.
Evet.
Şu siyaha kadar ortalama 600-650 kilo arasında canlı ağırlığa gelir bunların hepsi ortalaması. 110'ar istiyoruz. Fiyat veren oldu mu abi?
Yüzer.
100'er bin lira verdiler diyoruz. Nereden getirdik bunları?
Bunu İskilip.
İskilip'ten getirdik diyor abimiz. Telefon numarası alabilir miyiz?
Sana ben malları getirdim, hesabısı yok.
He. Tamam. 100'er bin lira verdiler diyoruz. 110'ar bin lira istiyoruz. Hayırlı işler olsun. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Eyvallah. Kolay gelsin. Kardeşim kolay gelsin. Selamünaleyküm. Sizin mi bunlar? Değil. Hayırlı işler, var mı hayvanımız? Teşekkür ediyoruz. Evet, burada bir pazarlığa bakıyoruz, bir pazarlık var.
Amına koyma.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Ne sattık? Ne sattık?
İki tane düveyi verdik.
Sağındaki ve solundaki mi beyefendinin?
He, iki tane. İki tane simental.
Kaça verdik? Kaça verdik?
120'ye bitti pazarlık.
Evet, görmüş olduğumuz bu iki tane düve 120 bin liraya satılmış. Ortalama 8-9 aylık mı bunlar?
Güle güle hayrını gör. Evet.
Yaşlar 8.
Bunlar abi kaçar aylık?
9 araymış. Şu bir yaşında.
Şu 10 aylık, şu da olsa olsa 7-8 aylık.
Evet, biri 10 aylık, bu 10 aylık diyorlar. Diğerine de 8 aylık diyorlar.
Güle güle hayrını gör.
120 bin liraya satıldı diyoruz.
120'ye bitti. Şimdi parasını almaya gidiyor.
Alan satan hayrını görsün.
Benim IBAN'ı sana atıyorum.
Başka hayvanımız var mı? Danalar sizin mi?
Hı? Var abi, bunlar var benim.
Bunların fiyatları nasıl abi? Bunların fiyat
Bunlara da 85'er diyor üst üste.
üst üste 85'er diyoruz dedi abimiz. Bir adet mantofon var içinde.
Aynen.
Diğerleri simental. Bunlar kaçar aylık?
Bunlar da 10'ar aylık abi.
10'ar aylık.
Öyle.
85'er istiyoruz üst üste.
Aynen abi.
Teşekkür ediyorum. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Devamı var mı bunların?
Var abi.
Telefon numarası alalım abi.
534 476 1602.
534 476 1602. Abimizin bu şekilde güzel danaları var. 85'er istiyor. Tabii ki pazarlığı var.
Tabi tabi.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Eyvallah. Cümlemizden Allah razı olsun. Mehmet abi gene bir inek var, bir buzağı var. Hayırlı işler.
Buzağımız dişi mi erkek mi?
Dişi.
Dişi buzağı. Kaç aylık buzağı abi?
Bu 3,5 aylık. Yalnız aşı buzağı.
3,5 aylık aşı buzağı. İneğimiz boş mu? Çekilmiş mi?
Çekili.
İneğimiz de
Boğası var dişinin, yayıldı hayvanlar. Ha düve inek bak düve.
<clears throat> düve inek çekili. Fiyat ne istiyoruz?
Buna 125 diyor.
125 diyoruz dedi abimiz. Başka hayvanımız var mı?
Şu iki etli inekler var.
Şu ikisi var. Bunlara fiyat ne istiyoruz abi?
Onlara da 155 diyorum ikisine.
İkisine 155 diyoruz. Tabii ki pazarlığı var. İki tane etli inek. Bunlar boş mu peki? Gebelikleri.
Boş, onlar boş.
Bunlar boş. Teşekkür ediyorum abicim. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube hayvan
Benim plakamı telefonumu söyle de bunu belki bunu alan olur.
Evet abi.
Çok sütlü diyor bak ha. Hayır veriyorum. Daha düve.
Muayyer veriyoruz diyoruz. Dur o bir taraftan çekeyim.
Burayı da çek.
3,5 aylık aşı buzağısıyla beraber. Fiyat ne istiyoruz dedik?
5.
125 istiyoruz dedi. Telefon numarasını alıyoruz Mehmet abimizin.
0537 481 77 88.
537 481 77 88. Her türlü büyükbaş bulunur, damızlık hayvan bulunur diyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı işler olsun. İşin rast gelsin. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum.
Benim.
Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
O 45'e.